Sevgili canlar merhaba. Ben Meltem Daştan Özkan. Bu duayı kendi grubum için hazırlıyorum ancak yayılmasını da umut ediyorum. Ülkemizde yetmiş küsur yerde şu anda çıkan tüm yangınlar bilerek yapılan negatif enerjinin hem ülkemize hem tüm dünyaya yaptığı aslında çok büyük bir kötülüktür. Bu kötülük nasıl durdurulabilir? İnanın bana, bizim dualarımızla durdurulabilir. Önce fark etmek gerekiyor. Bu sadece bir düşmanlık değil, Türklere değil, tüm insanlığa yapılan büyük bir saldırı. Bu sebepten dolayı bizim misal aleminde, Mevlana'nın da söylediği gibi misal aleminde ne düşünürsen, ne söylersen, ne yaparsan gerçekleşir. Misal aleminde yaptığımız, yani hayali olarak yaptığımız tüm e, şifalandırma çalışmaları gerçek dünyada ortaya çıkacaktır. Bunun önce neden olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü biz üç boyutlu bir dünyada yaşıyoruz. Kuantum alanda yaşıyoruz. Ve düşündüklerimiz, hissettiklerimiz, dualarımız ve dileklerimiz nasip doğrultusunda, harekete geçmen doğrultusunda sana gerçekten veriliyor. Bunun başka bir mekanizması var ama onu başka bir zaman anlatacağım size. Şu anda sadece şunu bilelim arkadaşlar. Ettiğimiz dualar ve dilekler gerçekleşiyor. Bunun için harekete geçmemiz gerek. Güzel bir niyetle söylememiz gerek. Şimdi küçük bir dilekte bulunalım. Siz kendiniz bu dileğinizi daha sonra kendi dileklerinizle beraber artırarak söyleyin lütfen. Kendinizi pırıl pırıl ışıkların içerisinde hissedin. Pırıl pırıl ışıkların içerisindesiniz. Yüce Yaradan'la birsiniz, bütünsünüz. Burada sadece sevgi var. Şu an sadece sevginin ve huzurun olduğu yerde olduğunuzu hayal edin. Derin bir nefes alın. Sevgili Rabbim, her şeyi yaratan Rahman ve Rahim olan Allah'ım. Görüyoruz ki, fark ediyoruz ki senin negatif enerjin, dualitede olan, iyi ve kötü olan dengeyi sağlamak için, bize bir sürü ders vermek için, öğretmek için verdiğin bu enerjilerden negatif olan çok fazla ileri gitti. Biz ne olduğunu anlayamadan bu negatif enerji işini çok iyi yapıyor. Ancak artık fark ettik. Artık kendi içimizdeki senin bize verdiğin gücü fark ediyoruz, kabul ediyoruz ve onu yaymaya niyet ediyoruz.
Bizim kalbimizdeki tahtında bize verdiğin bu güzel ruhta var olan sevgiyi çoğalt. Seninle bir ve bütün olduğumuzu bize hissettir. Ya Rabbi, şu anda ateşinin içindeki kızgınlığın, o ateşin içerisindeki öfkenin, insanların birbirine duyduğu öfkeden ve kızgınlıktan güç aldığını biliyoruz. Lütfen tüm insanlardaki öfkeyi, kızgınlığı, kıskançlığı kaldır ve ateşin üzerinden de kaldır. Şimdi bembeyaz spiral bir alevin döne döne spiral şeklinde tüm ateşten bu öfkeyi ve kızgınlığı bir siyah bulut gibi alıp gökyüzünde koşulsuz sevgi alanında kaybettiğini hissedin. Sadece hissedin lütfen. Herkes şifacıdır. Bir hoca olmanıza gerek yok. Bir eğitim almanıza gerek yok. Bu güç içinizde var. Lütfen. Sadece hissedin. Bembeyaz spiral bir ateş sanki bu alevi toparlıyor ve içindeki bütün kızgınlığı alıp gönderiyor. İnsanlardaki bütün kızgınlık, öfke, çaresizlik duyguları şimdi çıkartılsın. Ve şimdi bunların yerine pırıl pırıl inci mavimsi bir ışıkla, Allah'ın nuruyla sakinlik, huzur ve sükunet, enerjileri, hisleri ve tüm programları tüm insanların kalbine, aura alanlarına, yaşam alanlarına yüklensin, ateşe yüklensin ve ateşe sakin ol deyin. Bizim ona emretme hakkımız var. Biz Allah'ın halifesiyiz. Ne dersek olmak zorunda. Tabii ki bu bizim iyi niyetimizle, harekete geçmemizle, temiz kalbimizle, içimizdeki sevgiyi hissetmemizle olur. Hisset içindeki sevgiyi. Hisset, içindeki sevgiyi hisset. Onu sana Allah verdi kalbinde. Hisset. Ve şimdi ateşe dur de. Dur. Allah'ın adıyla dur. Sakinleş, rahatla ve sön. Ormanları yakmayı bırak. Negatife hizmet etmeyi bırak. Çünkü biz dünyamızı seviyoruz. Ve bunu kabul ediyoruz, bunu seçiyoruz ve şu anda bu dünyada bunun olmasını istiyoruz. Huzurlu olmayı istiyoruz deyin ve ateşin küçüldüğünü, küçüldüğünü, küçüldüğünü hissedin. Ve toprağın içine, dünyanın merkezine doğru yavaşça sönerek gittiğini hissedin. Ve şimdi toprağa Bakalım topraktaki yüzyıllarca, binlerce yıldan beri o üzüntü, o kırgınlık, o kırılmışlık duygularının, inanamama duygularının, artık fazla gelen acının Yüce Rabbimin izniyle çekip çıkarılmasını talep edelim. Topraktan çıkarılsın ve toprağın üzerindeki tüm insanların kalbinden de çıkarılsın bu acılar, bu üzüntüler, pişmanlıklar, kızgınlıklar, dona kalmalar, şaşırmalar, bu kadar acıya karşı artık dayanamama kapasitesi, bütün zorlanmalar çekip çıkarılıp Yaradan içine gönderilsin. Bembeyaz spiral bir alev şimdi toprağı, tüm dünyadaki toprakları temizlesin. Gökyüzüne göndersin koşulsuz sevgi alanına ve şimdi yerine pırıl pırıl Allah'ın nuru ile sakinlik enerjisi, sükunet enerjisi, sevgi enerjisi, dengede olma enerjisi yüklensin. Şükürler olsun. Derin bir nefes alın. Şimdi her şeyin yaratıcısı Yüce Rabbim, Rahman ve Rahim olan Allah'ım. Şimdi dünya üzerindeki tüm suları düşünün. Sulardaki kırgınlık enerjisinin, üzüntünün çekip çıkarıp Yaradan'ın içine gönderildiğini düşünün. Tüm vücudumuzun da neredeyse yüzde sekseni su olduğuna göre bizim vücudumuzdaki kırgınlıkların, üzüntülerin, pişmanlıkların, acıların, kıskançlıkların, tüm yaşanmış kötü duyguların anıları ile beraber çekip çıkarıp Yaradan'ın içine gönderilmesini ve silinmesini talep ediyoruz. Bütün yaşadıklarımızın olumlu erdemleri, dersleri bizlere koşulsuz sevginle yüklensin. Toprağa denge, huzur, rahmet, merhamet, sakinlik, huzur enerjisi yüklensin. Şükürler olsun. Bir nurun toprağa, e, tüm sulara, özür dilerim, sulara yüklenmesini hissedin ve görün. Toprakta demek ki istedi aynı şeyleri. O toprağa da yüklensin şimdi. Ve sulara denge yüklensin, sakinlik yüklensin.
Şefkat yüklensin. Tüm içimize şefkat yüklensin. Vicdan ve merhamet duygularının şimdi şu anda tüm toprakta, suda ve tüm insanların tüm hücrelerinde, kalbinde, zihninde, bilincinde, bilinçaltında şefkat duygularının, merhamet duygularının yüklenmesini talep ediyorum. Talep edelim. Ve pırıl pırıl bir ışıkla yüklendiğini sadece hissedin, görün. Ve şimdi dünya üzerindeki aldığımız nefes, bu ciğerlerimize giren, hücrelerimize dolaşan tüm nefes ve havaya bakalım. Havadaki bu simsiyah bulutun, bu çok kötü kokunun, bu acının, bütün hislerinin, anılarının tüm kokusuyla beraber silinmesini talep ediyoruz. Çekip çıkarıp Yaradan ışığına gönderilsin. İnsanların burnundaki, o yangın alanındaki o koku tüm insanların burnundan, kalbinden, zihinlerinden çıksın. Bir daha olmasın. Ve bu kokudan gelebilecek olan tüm travmalar, gördükleriyle gelen travmalar temizlensin. Havadaki negatif enerji bembeyaz spiral bir alevle çekip çıkarılsın. Yaradan ışığına gönderilsin. Bütün duman yok edilsin. Rüzgarlar ormanları koruyacak şekilde yeniden esmeye başlasın. Ve şimdi tüm ormanların, yanan ormanların üzerinde havadaki bulutlar birleşsin. Bulutları görün, yağmur bulutları oluşsun şu anda üzerlerinde. Ve tüm Türkiye'ye ve tüm dünyadaki yanan ormanların üzerine şimdi şefkat yağmurları yağsın. Sevgi yağmurları yağsın. Islansın, serinlesin, ferahlasın bütün ormanlar, bütün ağaçlar, otlar, hayvanlar, karıncalar. Ya Rabbi, biz senden bu ferahlamayı istiyoruz. Biz yaşadığımız dünyayı korumanı istiyoruz. Biz sevgi içinde yaşamayı hak ediyoruz. Bizi affet. Bilmiyorduk, bizi affet. La havla ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bildiğiniz duaları okuyun ve şimdi yağmurun sevgiyle, şefkatle, Allah'ın nuruyla ve zemzem olarak aktığını hayal edin. Tüm yanan ormanlar serinlesin, ferahlasın ve o kadar çok suyla dolsun, o kadar güzel dolsun ki Bir müddet sonra yemyeşil otların, yeni ağaçların çıktığını gör. Şu an bütün yanan yerler artık pırıl pırıl, yemyeşil çayır çimene dönüştü. Ve şimdi yeni otlar, yeni ağaçlar çıktı. Gör ağaçları. Gör ağaçları, büyüt ağaçları, kocaman ağaçlar olsun, yemyeşil ağaçlar olsun. Negatife inat, pozitifi büyüt. Misal aleminde gördüğün, hissettiğin her şey gerçek olur. İnan buna, inan, inancını kaybetme. İnancını imana çevir. Çevir. Yüce Rabbime iman ediyoruz. Onun bize verdiği enerjiyi kullanmaya izinliyiz ve layığız. Bunlar bizim için mümkün ve güvenli. Bunlar zaten doğuştan hakkımızdı, unutmuştuk, şimdi hatırladık. Teşekkür ederiz Allah'ım. Bundan sonra herhangi bir kötü olay olmadan bunu hatırlayarak yaşamayı talep ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Amin Yüce Rabbim. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Lütfen dualarınızı, dileklerinizi devam ettirin.